Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bugün doğal sayılarla ilgili 4 işlem problemlerine bakacağız. Bunlarla ilgili problemler çözeceğiz. Birkaç tane yöntemlerden bahsedeceğim elimden geldiğince. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi burada öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Problemlere geçiş yaparken aslında problemin bir konu anlatımı yok. Hani şöyle söyleyeyim, yani konuyu bileceksin, bir de yorumlaman gerekiyor. Yani soruyu çok, özellikle yeni nesil sorularda soruyu yorumlamam lazım. Muhakeme dediğimiz ne isteniyor, bize ne verilmiş, nasıl ulaşabilirim? Önce bir soruyu okuyacağız, anlayacağız. Sonra bizden ne isteniyor onu tespit edeceğiz. İstenenden sonra nasıl bir işlem yapacağım onu aklımda ne yapacağım? Kurmam gerekiyor. Yapacağım işlemi önceden yani ayarlayacağım kafamda. Sonra bunu işleme dökmüş olacağım. Birinci soruda 4 bloklu bir sitedeki binalar 15 katlıdır diyor. Her katta 4 daire olduğuna göre sitede kaç tane daire, kaç daire vardır diyor. Burada bizden istenen daire sayısı. Şimdi daire sayısı istendiği için bir kere her katta, bakın şöyle düşüneceksiniz. Zaten gerçek hayatta da biliyorsunuzdur. Her katta 4 daire varsa, şimdi mantıken düşünüyorum. Her katta 4 daire var ve bu kaç katlıymış bu binalar? 15 katlıymış. 15 katlı olduğu için yani istediğiniz taraftan gidebilirsiniz. İsterseniz baştan sona gidin ya da sondan başa doğru gidin. Biz sondan başa doğru bir gidelim. Hani mantığa uygun olarak. Diyoruz ki her katta 4 daire var. Doğru mu? Bak her katta 4 tane dairemiz var. Şimdi her katta 4 daire varsa burada kaç katlıymış? Yani bir binamız kaç katlıymış? 15 katlıymış. Peki bunu nasıl bulursunuz? Yani her katta 4 daire varsa ve bu 15 katlıysa ne yaparsınız? Yani 15 tane kattaki 4 daireleri toplarsınız uzun yoldan. Ya da her katta 4 daire varsa 15 katta o zaman 15 çarpı 4 tane. Yani bunun sonucu kadar daire vardır. Çünkü gidip 15 kat olacak şekilde sürekli 4 4 4 4 toplar mısınız? Hayır. Direkt ne yaparsınız? Çarpma işlemi. Yani dedik ya çarpma işlemi işte toplama işleminin kısa yolu. Burada her katta 4 daire olduğu için 15 katta o zaman 15 çarpı 4 diyoruz. 15 çarpı 4 dediğimiz için burada kaç daire olduğunu bulacağız. İsterseniz alt alta çarpı ya yazıp da çarpabilirsiniz. Önemli değil. O zaman kaç daire oluyor? 60 daire. Dikkat edin. Ben neyi buldum? Her katta 4 daire var. 15 kat olduğu için toplam 60 dairem var. Kaç? Ya bir binada bu arada.
Bir binada 60 dairem var. Ben onu buldum. Çünkü binalar 15 katlıymış. O 15 katlı binada her katta 4 daire olduğuna göre bir binada o zaman 60 daire olması gerekiyor. Ve bana diyor ki sitede diyor kaç daire var dediği için şimdi sitede kaç tane bina var? Şimdi blok dediğim hani A blok, B blok, C blok diye gidiyor ya. Ondan bahsediyor. Burada 4 tane blok var. Yani 4 tane bina var demektir. Peki o zaman bir daha işleme geçiyorum. Bak önce bir binadaki 60 daireyi buldum. Şimdi 4 binadaki daire sayısını bulup sitede toplam kaç daire var onu hesaplamış olacağım. Diyorum ki zaten baktığınız zaman bir binada 60 daire varsa yine 4 bina varsa yani 60 60 60 60 diye toplayabilirsiniz. Ama uzun yol dediğim gibi bir binada 60 daire varsa 4 bina yani blok diyorum. 60 çarpı 4 tane daire vardır değil mi? Yani şöyle diyorum. Hani her binada 60 ya. 4 binasınınkini ayrı ayrı 60 60 60 60 toplayabilirsiniz. Size kalmış. Ama uzun yol işte çarpıp bunu direkt ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. O yüzden diyorum ki 60 çarpı 4 burada bakın kısa yol çarpma işlemi devreye giriyor. Bunu akıldan da çarpabilirsiniz. Çünkü şu sıfırı görmezden gelin demiştik değil mi? 6 kere 4 24. Sonradan bir sıfırı da eklersiniz. Çarpım toplama gibi davranıyoruz. En son sıfırı unutup tekrar yazdım. Bakın 240 daire olacak diyoruz toplam sitedeki daire sayısı. Tamam. Dediğim gibi bu çarpma işlemlerinde özellikle bak karşımıza çıkıyor. İşimize yarar. Kafadan yapabilirsiniz veya hızlı işlem yapabilirsiniz. Vakit kazanabilirsiniz. Yani bu tip sorularda zaten bunun çarpma kullanacağınız belli. Çünkü bir sayı veriyor. O sayının altında bir şey, yani nasıl söyleyeyim, bir parçaya ayrılıyor. O parçanın da sayısını veriyor. O parçanın toplam sayısını soruyor sana. Burada parça diye kastettiğim daire. Hani yani şöyle düşünün. Bir site var. Sitenin içinde 4 bina var. 4 bina. Her binada da 15 kat var. 15 katında her katında 4 daire var. Sürekli ne yapacaksınız? Çarparak toplam daire sayısını ne yapabilirim? Bulabilirim. Toplamanın kısa yolu mantığıyla hareket ediyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da demiş ki bize bir bisikletin fiyatı 1325 TL'dir. Bu bisikleti almak isteyen Seyit Bey 480 TL peşinat veriyormuş. Kalan miktarı da 13 taksitle ödeyecektir. Buna göre her ay kaç TL öder demiş. Bakın ben demiştim eğer bir taksit sorusu varsa, bir bölme, bir paya ayırma, bir parçalama sorusu varsa burada demek ki bölme kullanacağım açık.
Çünkü bir bisiklet fiyatı veriliyor. Bisiklet fiyatının bir taksitle ödeme planı var. Şimdi bir bisiklet taksitle ödüyorsanız demek ki onu parçalıyorsunuz. Neye parçalıyorsunuz? Ay ay parçalıyorsunuz. Yani her ay bir taksidini ödeyeceksiniz. O yüzden burada devreye bölme işlemi giriyor. Değil mi? Bunu çözdüm. Şimdi bana şunu diyor ama ilk başta diyor, bakın burayı iyi anlayalım işte problemi. 480 TL peşinat veriyormuş. Yani 1325 TL'lik bisikletin 480 TL'sini elden veriyormuş. Kalan miktarı diyor, dikkat edin. Kalan miktarı 13 taksitte. Yani 1325 TL'yi 13 taksitte değil. Peşinatı verdikten sonra kalan miktarı 13 taksitle ödeyecek diyor. Hemen şimdi önce bir kalan miktarı bulalım. Kalan miktarı nasıl bulursunuz? 1325 TL'sini, değil mi? 1325 TL'nin 480 TL'sini peşinat veriyorsa çıkarıp bulabilirsiniz. Hemen bulalım. 5. Buradan şurasına gelecek. Şöyle yapalım. 4 gelecek. Buradan kaç gelir? Burası 12 dedik değil mi? 12'den 8 çıkarsa 4. Burada 2 kalacak. Bir onluk daha alırsanız buradan da kaç olmuş olacak? 845 TL kalacak. Yani 480 TL'sini ödüyor. 480 TL'sinden geriye 845 TL'lik bir borcu kalmış oluyor. Bu borcu da nasıl ödeyecek? 13 taksitle ödeyecekmiş. Yani 13 taksitle bölecekmiş. Hemen bunu da nasıl bulacağım? Dediğim gibi bölme işlemiyle. Çünkü her ay kaç kaç ödeyecek onu bulmam için taksite bölmem lazım. Yani her ay kaç eşit miktarda taksit ödeyecek. O yüzden 13'e ne yapacağım? Kalan miktarı bölmüş olacağım. Hemen bölelim. 845 bölü 13 diyorum. Burada bakın. Burada da iki tane işlem uyguladım değil mi? İki işlem uyguluyorum. Gördüğünüz gibi problemlerde. Tek işlemlik olacak diye bir şey yok. Önce çıkarma uyguladım. Şimdi bölme uyguluyorum. Şimdi 8'in içinde 13 yok. 84'ün içinde 13 yaklaşık bulun demiştim. Hani kısa yol olarak. 5 kere desem 65 olur. 6 kere desem 78 olacak. 8. Ya şöyle düşüneceksiniz. 13 çarpı 6 desem 78. 13 çarpı 7 desem kaç olur? 91 olur. Demek ki 78 yani 6 kere var diyeceksiniz. 6 kere çarptım, o da 78 oldu. Çıkarıyorum. Burası 6, burası 0. 65. 65'in içinde 13. Yani, kaç kere var ona bakacağız. Sonu 5'li olduğu için 13 çarpı 5 deyin bir. 13 çarpı 5 derseniz zaten 65 olduğunu göreceksiniz. O zaman kaç kere var diyorum. 5 kere var. 65 0. Yani bir taksiti her ay şuraya yazalım. Her ay 65 TL ödeyecek.
Değil mi? Her ay 65 TL ödediği an 13 taksitte kalan borcu ödemiş oluyor. Size şeyi de diyebilirdi. Peşinat vermeden direkt taksite de bölebilirdi ama burada bir ek olarak onu da eklemiş olduk burada. Hani iki işlem olsun. Pekiştirelim. Çıkarma işlemi de olsun işin içinde. Baktığım zaman hemen peşinatı çıkarıyorum. Kalan miktarı da 13 taksite bölecek. Adı üstünde bölme işlemi. Cevabım 65 TL ödeyecek çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi problemleri çok iyi anlayıp hangi işlemi uygulayacağımı tespit edersem herhangi bir sıkıntı yaşamam mümkün değil arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka soru tipimize. Diyor ki bir çiftlikte 176 tane tavuk ve horoz vardır. Her tavuk günde 4 tane yumurtluyormuş ve bir günde 576 yumurta toplandığına göre çiftlikteki horoz sayısını bulalım. Biraz dolaylı bir soru. Hani uzun bir soru ve dolaylı bir soru. Burada ne uygulayacağımı, adım adım neye ihtiyacım olduğunu tespit edeceğim. Bakın burada çiftlikte iki hayvan var. Tavuk ve horoz. Doğru mu? Bana bir ipucu vermesi lazım. Bakın bu tip sorularda size horoz sayısını veriyorsa, bak bu kesin. Size iki hayvan verip veya iki bir şey verip fark etmez. İki bir şey verip birinin sayısını soruyorsa diğerinin sayısını kesin vermek zorunda. Yani direkt de verebilir, size bir işlem yaptırıp da verebilir. Önemli değil. Siz diğerinin sayısını bulmak zorundasınız. Ha direkt horozu bulabileceğim, hani direkt istenileni de bulabileceğim işlemli sorular da olabiliyor. Ha, tabii onlar istisna ama bu tip sorularda bir ipucu verecek ki size horoz sayısını bulasınız. Burada tavuk sayısını zaten direkt vermediği için ama bir ipucu vermiş. Bu ipucuna göre tavuk sayısını ne yapacaksınız? Siz bulacaksınız. Bakıyorum. Bana bir ipucu verdi. İpucu şu. Her tavuk günde 4 tane yumurtluyormuş ve bir günde 576 yumurta toplanıyormuş. Şimdi bu mantığa göre hareket ederseniz bir tavuk 4 tane yumurtluyorsa ve 576 tane yumurta varsa ben tavuk sayısını nasıl bulabilirim? Yani şöyle düşün. Yani 576'nın içinden 4'leri çıkartırsam, yani kaç tane 4 olduğunu bulursam o kadar tavuk olduğunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Bakın tekrar söylüyorum. 576 yumurtanın içinde kaç tane 4 olduğunu, kaç tane 4 tane yumurta olduğunu, dörtlü dörtlü gruba ayrıldığını bulursam tavuk sayısını bulurum. Çünkü bir tavuk 4 yumurtluyormuş. Bana onu diyor. O halde burada neyi uygulayacaksınız? 576'nın içindeki 4'ü bulmak için bölme işlemi uygulamam lazım. 576'yı hemen 4'e bulup tavuk sayısını ne yapacaksınız? Bulacaksınız. 4'e bölelim. 5'in içinde 4 bir kere var. 4 dedim. 1'i indirdim. 7'yi indirdim. 4 kere 4. 4 kere var. 16.
Çıkardım. 1, şurası 0. 6'yı aşağı indirdim. 6, 4 kere var. 16 eşittir 0. Eksi çıkardım 0. 144 tane neyim var? Neyi buldum ben? 576'nın içinde dörtlü yumurta olarak 144 grup. Yani 144 tane tavuk var diyorum değil mi? Tavuk sayısını buldum. Çünkü her tavuk 4, ya sağlamasını yapın. Her tavuk 4 yumurtluyorsa 144 tane tavuk, 144 tane tavuğun 576 tane yumurtlaması gerekiyor sağlaması için. Ve 144 tane tavuk sayısını buldum. Benden istediği horoz sayısı, çiftlikteki toplam sayıyı da vermiş bana. Bir çiftlikte 176 tane tavuk ve horoz sayısının toplam sayısı olduğu için ben toplam sayıdan tavuk sayısını çıkartırsam horoz sayısını rahatlıkla bulabilirim. Hemen çıkartalım. 176'dan 144'ü yani tavuk sayısını çıkartırsam horoz sayısını bulurum diyorum. 2, burası da 3, yani 32 tane, 32 tane horoz vardır diyorum. Yani bu çiftlikte 144 tane tavuk, 32 tane de ne varmış? Horoz varmış diyorum. Gördüğünüz gibi soruyu ipucunu veriyor. Hemen istenilen şeyi bulmak için adım adım ne yapıyorum? İşlemlerimi belirleyip yapmış oluyorum. Hemen dördüncü sorumuza da bakalım. Alperen 15 yaşındadır. Babasının yaşı Alperen'in yaşının 3 katından 10 eksiktir. Buna göre yaşları toplamı kaçtır diyor. Bakın bu ifadeyi özellikle yazdım çünkü bir önceki derste de bununla ilgili sanırım bir soru çözmüştük diye hatırlıyorum. Burada özellikle denklem dediğimiz hani cebirsel ifadeleri göreceksiniz seneye. Cebirsel ifadelerinde kullandığımız bir cümlelerden bir tanesi. Onun için bunlara şimdiden alışın. Özellikle problemlerde de çıkabilir. Çünkü yaş problemleri de çıkıyor. Yavaş yavaş karşınıza çıkacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi burada şunu diyor. Bir kere bakın istenilen şeyi bir tespit edin. Bakın istenilen şey yaşları toplamı. Doğru mu? Şimdi Alperen'in yaşı belli mi? Belli. Alperen'in yaşı 15. Babasının yaşı belli mi? Hayır. Benim ihtiyacım olan babasının yaşı. Çünkü Alperen'in yaşı belli. Yaşları toplamını istiyorsa babasının yaşını bulmak zorundayım. Babasının yaşını bulmam için bana bir ipucu vermesi lazım. Zaten sorunun amacı o. Burada da ipucumuz şu. Diyor ki Alperen'in yaşının 3 katından 10 eksikmiş babasının yaşı. Yani diyorum ki babasının yaşı Alperen'in yaşının 3 katından 10 eksiktir. Burada ne demiştim ben? Adım adım işlem yapacaksınız. Peki Alperen'in yaşı 15 olduğuna göre aslında bana ne diyor? 15'in 3 katından 10 eksiktir demek istiyor. Adım adım yapacağız demiştik. Önce 15'in 3 katını alacaksınız. 15 çarpı 3 45.
Değil mi? Ve bak 3 katından, hani 15'ten 10 çıkarmayacaksınız. 3 katından, yani 3 katı 45. 45'ten 10 eksiktir. Bakın bu cümleler önemli. Dikkat edin. Adım adım işlem yapıp çıkan sonucu buraya uygulayacaksınız. Dikkat ediyoruz. Çünkü 3 katından 10 eksik diyor. Yaşından 10 eksik demiyor. Dikkat edin. Ha, tersi de olabilirdi. 10 eksiğinin 3 katı da diyebilirdi. O zaman önce 10 çıkartıp sonra 3 ile çarpacaktınız. İstenilen ilk şey neyse onu yapacaksınız. Yani şöyle parçalayın isterseniz. 3 katını aldım 45. 45'in de neyini alacaksınız? 10 eksiğini aldığım zaman babanın yaşını bulmuş oluyorum. O zaman babanın yaşı kaçmış? 35'miş arkadaşlar. Bana yaşları toplamını soruyordu. Alperen'in yaşı 15, babanınki de 35 olduğu için şimdi toplayabilirsiniz. 35 ile 15'i toplarsam 50 olarak ne yapacaksınız? Yaşları toplamını bulmuş olacaksınız. Dediğim gibi şu ifadeye ne yapıyoruz? Özellikle dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer soruya. Bakın bu soruyu özellikle yazdım. Çünkü demiştim ya hani bölme işleminde şeyler önemli. İsimler önemli demiştim. Çıkarma işleminde vesaire. Onunla ilgili hatta biraz iki işlemi birden birleştirip dolaylı bir soru sormaya çalıştım. Hani en azından ikisini de tekrar edelim diye. Zaten toplamayla çıkarma da kolay biliyorsunuz. Bunlara benziyor. Onları pek dahil etmedim. Bölme çok kullanıldığı için bölmeyi biraz daha ön plana tutmak istedim. Çünkü bölme işleminde karışıyor özellikle. Şimdi soru diyor ki soruda bir bölme işleminde bölen 12 bölüm 6 bölüm 6 kalan 3'tür. Bu bölme işleminin bölünen sayısı çarpımı 900 olan çarpma işleminin çarpanlarından birine eşit olduğuna göre diğer çarpanı bulunuz. Biraz fazla dolaylı gelebilir ama adım adım giderseniz herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi benden istediği ilk şeyi bir bulayım. Bu bölme işleminin bölünen sayısı diyor değil mi? Önce benim neyi bulmam lazım o zaman? Bölünen sayıyı bulmam lazım. Şimdi bir bölme algoritması dediğimiz, yani bölme işlemi bildiğimiz bir çizelim. Şimdi bir kere ne diyor? Bölen 12. Bölen neresiydi? Şurasıydı. Değil mi? Bölen burası. Bölen 12'ymiş. Bölüm 6. Bölüm neresiydi? Bölüm de burasıydı. Değil mi? Adı üstünde bölen sayı, bölen sayı burada olur. Kalanım da 3'müş arkadaşlar. Kalan da 3 ise kalanı da nereye yazacaksınız? Şuraya yazacaksınız. Bölünen sayı neydi? Burasıydı. Ben peki burayı nasıl buluyordum? Şu iki sayıyı bölümle bölünen bölenle bölümü çarpıp kalanı ekliyordum. Yani 12 çarpı 6 eşittir 72 olacak. En son kalanı da eklemeyi unutmuyorum. 72'ye 3 eklersem 75 olacak diyorum. Neymiş arkadaşlar bölünen sayı? 75'miş. Bölünen sayıyı buldum mu? Buldum. Bölünen sayım 75. Rahatlıkla yazabilirim. Bana diyor ki çarpımı 900 olan bir çarpma işleminin çarpanlarından birine eşitmiş. Yani şunu diyor. Bir çarpma işlemi düşünün. Hemen onu da yazalım. Yan tarafa sığmaz. Bir çarpma işlemi düşünün. Çarpma işleminde diyor ki çarpımı 9. Çarpım ne demek? Sonuç. Sonucu 900'müş. Çarpanlarından birine eşit olduğuna göre, yani bölünen sayı çarpanlarından birine eşitmiş. Hangisi olduğunu önemli değil demiştik hatırlarsanız. Çünkü sonuçta yapacağım işlem değişmiyordu, değil mi? Hadi şu üsttekine yazalım. 75 buldum değil mi? Bölünen sayısı bunun çarpanlarından birine eşit. Bana diyor ki diğer çarpanı bulunuz. Diğer çarpandan kastı şu. Yani buradaki diğer çarpanından kastı şurayı bulunuz diyor. Bu da neye dönüşüyor? Çarpanlarından biri verilmeyen çarpma işleminde çarpanları bulmaya girmiş oluyor arkadaşlar. Ne yapıyorum? Peki bunu nasıl buluyordum? Ne yapıyordum? Ters işlem demiştim. Çarp, yani bölmenin tersi çarpma, çarpmanın tersi bölme demiştik. Burada da nasıl bulacağım bunu? Önceki derslerden unuttuysanız izleyebilirsiniz videodan. 900 bölü 75 diyeceğim değil mi? Yani çarpımı çarpanlardan birine bölersem diğer çarpanı bulmuş oluyordum. 975'e bölersem 90'ın içinde bir kere var. Zaten başka yok. Gözüküyor. Kaç kalır? Çıkarma işlemi. Yani şuradan bir elde aldım. Burası 150 kaldı. Peki 150'nin içinde 75 kaç kere var? Zaten iki kere çarparsanız 150 olduğunu görürsünüz. İki kere var deyip 150 deyip ne yapıyorsunuz? Sıfırlıyorsunuz. Diğer çarpan da neymiş arkadaşlar? Onu da şöyle hemen yazalım. 12'ymiş. Benden istenen asıl sonucun cevabı da o zaman 12'ymiş diyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Bak uzun ve zor gibi duruyor ama sadece işlem kalabalığı var arkadaşlar. Yani adım adım yaparsanız sorularda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Adım adım gideceksiniz. Bakın benden ilk istenen şey bölünen sayı. Çünkü bölünen sayının çarpımı 900 olan bir çarpma işleminin çarpanlarından birine eşit diyor. O yüzden bölünen sayıya ihtiyacınız var. Bölünen sayıyı bulmak için ne yapıyordum? Bölenle bölümü çarpıp kalanı ekliyordum. O da 75 oldu. Değil mi? Daha sonra bu çarpma işleminin çarpımı 900. Çarpanlarından biri Bana bölünen sayıyı eşittir dediği için, yani bu bölme için bölünen sayısı çarpanlarından birine eşit dediği için bu 75 oldu. Şuraya da yazabilirsiniz. Önemli değil. Çünkü sen yaptığın zaman burada şurayı da vermese yine aynı işlemi yapıyordum, değil mi? O yüzden diyorum ki 75 ile neyi çarparsam 900 olur. Bölerek bunu rahatlıkla bulabiliyordum. 975'e bölerseniz cevap 12 çıkacaktır. Yani çarpanlarından biri 12 olacak diyorum ve dolaylı olarak bize aslında ne yapmış oluyor? Cevabı sormuş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunları daha da çeşitlendirebiliriz. Yani bu problemler çünkü dört işlem problemleri özellikle ucu açık bir konu olduğu için bunlarla ilgili bol bol örnek çözerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Ben burada elimden geldiğince hani nasıl çözüleceğini anlatmaya çalışıyorum. Çünkü soru tipleri sürekli değişiyor. Yani benim çözümüm birebir aynısını zaten bulamazsınız. Ha, yaklaşık bir bulabilirsiniz bazı soru tiplerinde. Çünkü sadece hikaye değişir. Bakın hikaye değişir. Ama çeşitli sorularda mümkün olur diyorum. Yani özellikle şu site sorularında işte atıyorum bu site sorularında hikaye değişir. Mesela bina demez de okul der. İşte bir okul var der. Mesela atıyorum bisiklet demez de televizyon fiyatı der. Değil mi? Hikaye değişir. Anladınız mı? Mesela burada çiftlik sorusundan bahsettik. Çiftlik sorusunda da ne der? Bize bir manavdan bahseder. Manavda şu kadar meyve var der. Elma ve atıyorum elma ve muz var der. Bunu bir poşetliyor der. Değil mi? Bu tip yani hikaye değişebilir. Ama çözümler sürekli devamlı. Aslında 4 işlem üzerinden adı üstünde 4 işlem üzerinden ne yapmış oluyor? Dönmüş oluyor. Bunların şeyine dikkat ederseniz nasıl çözüleceğini zorluk çekmezsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi soruları da çözmüş olduk. Sonraki derslerde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.